Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir park, parkur diyorum ya. Bir labirentle karşınızdayım. Bu labirenti çözeceğiz. Yani çözmek challenge budur. Biraz çok şey gittik sanki, başka bir yola sapacağım da. Yok. Şey değil. Üç yol var. Ben şuradan gitmek istiyorum. Şimdi yine dolanmış gibi bir his var bu arada. Evet, yine dolandık. Şuradan gidelim bu sefer. Çok enteresan bir şey bu. Bu ne ya? E, biz boşa geri geldik. Tamam, başka başka hmm, başka labirent haritası istiyorsanız mutlaka videoya like atın. Şu an çıkışa gidiyoruz gibi bir his var içimde derken çıkışa doğru geldik. Girişe pardon. Nasıl yapayım ya ben şunu? İşte birkaç blok fazladan gördüm. İşte mi o blokları ya? Göremedim ki. Biz dolandık iki saat burada. Şuradan gitmek istiyorum bu sefer. E bu ne? Bu arada üç şekilde bakabiliyorum. Duvarların arkasını falan görebiliyorum. Ama bu sefer yapmak istemiyorum. Zaten hiç kullanmadığım için. Öyle oyun oynamak gerçekten çok zor. Blok kırmak. Telefonda oynadığım için. Tamam. Buradan hiç geçmedik. Aha. Tamamladık labirenti ya. Bu kolay oldu. Bir de ben bunları nasıl kıracağım da. Böyle bir sürü. Bunları da alayım. Geçen videodan kalan itemlerimiz de burada. Gördüğünüz gibi V S atmıştık. Tüm canavar. Uf, çok hızlıymış bu. Ben de diyorum sıkılacağım, sıkılacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu video biraz kısa bir video oldu. Ee, biraz like atın yani. Bu video yok ya, ben başka bir harita yükleyeceğim hemen. Başka bir tane de yapacağım. Bunları toplayayım, çok iyi olur.
Akşam oluyor arkadaşlar. Bu labirenti çözdük şimdi. Bu kadardır yani. Bayağı şey vardı. Başka bir şey de yok zaten. Acıkmamışız. Ay yok, birazcık acıkmışız. Yiyeyim ben şunu. Şimdi buradan çıkacağız. Yani de kızıp çıkabilirim de. Hiç uğraşmak istemiyorum. Zaten yolu hatırlıyorum inşallah. Bir blokları kırıp kaçabilirim. Bloklar tasarruf yani, ne bileyim. Evet, buralardan geçmiştik. Şuradan. Bu arada akşam oluyor. Ben zaten geçmiştik. Diğer yola saptım. Evet. Çok. Aa, buradan geçmiştik. Hatırlıyorum, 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 hatırlıyorum. Hadi, hadi, hadi. Aha, kurtulduk arkadaşlar. Gece başladık. Arkadaş işte. Sabah başladık. Sabah bitirdik. Yani şimdi sabah oldu. Neyse. Bu video bu kadardı. Biraz az sürdü. Umarım beğenmişsinizdir. Burada bir sürü video çekeceğiz bu dünyada. Şurası arena. Şurası da bir önceki arena. Şurada bıyık. Bıyık reisle video gelecek. Kendisi istemişti. Burada da iki evcik var. Size biraz etrafı göstereyim diyeceğim de. <laughs> Neden? altmış dört, altmış üç. Bunu da pişireyim ya. Bayağı var çünkü. Fırın var mıydı? Zaten yoksa da şurası taş yapalım, ne olacak ya. Kızmasın da bıyık reis. Bıyık reis mi bu arada? Taş. Bir tane ne olacak ya? Ona biraz şunlardan vereyim. İdare ederiz öyle. Yine şey yaparız. Ya ben şunlardan yemeği çok istiyorum da hiç acıktığım zamanlar buraya denk gelmiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ben zırhımı giyiyor muyum? Zırhım kırılmış, çok iyi. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda büyük ihtimal bunlardan ev yapacağız kendimize. Yani boşuna mı <laughs> yani neyse, böyle karışık bir şey olacak. Koymadı. Neyse. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi. Yiyeyim. Acıkmışım gibi geldi ya, neyse. Görüşürüz.